Hazreti Ömer'in adaletinin en çok belirgin olduğu hadise Nuşirevan-ı Adil diye İran hükümdarıyla yaşadığı hadisedir. Duydunuz mu bu hadiseyi? Akıl alır gibi bir hadise değil. İskenderiye'de yaşayan Yahudi bir tüccar var. Bir gün vali Sad bin Ebu Vakkas'la bir noktada anlaşamıyor. Kendisine haksızlık yapılıyor. Ne kadar zikretse de nafile. Diyorlar ki sen Medine'ye git, Halife Ömer'e bu durumu anlat. Ömer bu işi çözer. Medine'ye gidiyor. Hazreti Ömer'i buluyor ama nasıl buluyor biliyor musunuz? Eski püskü kıyafetler içerisinde elinde bir değnek, Hazreti Ömer'i o şekilde görüyor ve hayret edip şaşırıyor. Uyandırıyor, derdini anlatıyor. Hazreti Ömer ateşin içinden bir köz parçası alıyor, bir kağıda ya yahut deri parçasına bir şeyler karalıyor, katlıyor. Sen bunu Sa'da ver, Sa'd aynı anda adaleti uygulayacaktır diyor. Meğer olay neymiş biliyor musunuz? Cahiliye döneminde Hazreti Ömer Sad bin Ebu Vakkas'la İran dolaylarına gidiyor ticarete. Ticarette bir kervanda kalıyor. Kaldığı kervanda Hazreti Ömer'in ve Sad'ın paraları çalınıyor. Altınları çalınıyor. Nasıl olur ya? Gece vakti bizim altınımız, atımız nasıl çalınır deyince diyorlar ki Ömer, buranın hükümdarının adı Nuşirevan-ı Adil, yani Adil Nuşirevan'dır. Git derdini ona anlat diyor. Hazreti Ömer karşısına dikiliyor. Böyle böyle paramız çalındı diyor. Nuşirevan diyor ki ey Ömer, madem paran çalınacaktı neden uyudun? Hazreti Ömer cevap veriyor. Nuşirevan'ı uyanık sandım da ondan uyudum diyor. Nuşirevan bir gece konaklamasını, misafir olmasını ve kendisine bir gece vermesini istiyor. Ardından diyor ki ey Ömer, sen şehrin şu kapısından çık, Sad bin Ebu Vakkas da şu kapısından çıksın diyor. İkisi de bir gece konaklayıp o iki kapıya yola koyuluyorlar. Kapının birisinde bakıyorlar ki Nuşirevan'ın oğlunun kellesi. Birisinde de bakıyorlar ki hem paralar hem de hancının kellesi. Meğer Hazreti Ömer'i soyan ikisiymiş ve adaleti bu şekilde tesis etmiş. Peki Hazreti Ömer'in kömür parçasıyla yazdığı kağıdın içerisinde ne yazıyordu? Ey Sa'd, bil ki Ömer Nuşirevan'dan daha az adil değildir. Ne demek bu? Bir haksızlık varsa herkes başına sahip çıksın demek. Ömer böyle bir Ömer'di işte. Bu ölçülerden sonra biraz insanda iman varsa Hazreti Ömer'in bu duruşlarına karşı tek söylemesi gereken söz semiyana ve atağna. İşittik ve itaat ettik ey Ömer demesi lazım. Şöyle bir söz geçer. Nuşirevan mest iken hüşyar zulüm ederse felek okunu çeker, ahımı çekmez mi gül? Çünkü Nuşirevan mest halde. Yani İslam iman yok onda. Öyle bir sekir halinde bu kadar adalet ediyor. Nuşirevan mest iken hüşyar zulüm ederse, uyanık olan iman etmiş bir Müslüman zulüm ederse, felek okunu çeker, ahımı çekmez mi gül? Allah Allah, değil mi? Benim bir arkadaşın sözleri.
Yeni bir alt başlık, yaşlı kadın. Bir gün Medine gençleri Hazreti Ömer'in yanına gelir. Ey halife, biz evlenirken öyle bir mehir istiyorlar ki bizden, bu parayı karşılayamıyoruz, hepimiz bekar kaldık. Hazreti Ömer diyor tamam bana bırakın, ben hutbede hepsine söyleyeceğim. Hutbeye çıkıyor, ne bu istediğiniz mehirler? Gençler evlenemiyor. Artık şu kriterlerde mehir isteyeceksiniz deyince cemaatte yaşlı bir kadının sesi yükselir. Ey Ömer, sen Allah'ın Nisa suresinde bize verdiği hukuku geri almaya mı çalışıyorsun deyince Hazreti Ömer orada da gözyaşlarına boğulur. Esabet imraetün ve ahta Ömer. O ihtiyar yaşlı kadın isabet etti ama Ömer hata etti der. Ve ey Ömer, bir ihtiyar kadın kadar dinini bilmiyorsun diye oturduğu yerde dövünür. Var mı şimdi böyle civan mert insanlar? Hatası yüzüne söylenildiğinde evet ben o hata edendenim diyenler, yoksa yalan ve tevillerle süsleyenler hangisiyiz? Ya. Evet, yeni bir alt başlığımız cübbe. Hazreti Ömer yine minberde hutbe verirken ey insanlar Allah'a itaat edin ve halife olan Ömer'in sözünü dinleyin deyince birisi kalkar, ey Ömer biz Allah'a itaat ederiz ama Ömer'in sözünü dinlemeyiz deyince Hazreti Ömer ne oldu der. Ganimet mallarını bize de dağıttın, bizim hepimiz ancak yarım cübbe alabildik. Peki senin tam cübben nereden geliyor deyince Hazreti Ömer oğlu Abdullah'ı çağırır ve sen anlat der. Oğlu Abdullah, vallahi yarım cübbe bana, yarım cübbe babam Ömer'e gelince e babacığım bunu birleştirelim. Bari sen tam bir cübbe giy dedim. Ondan sonra da Hazreti Ömer'in bir cübbesi oldu deyince ey emir el müminin artık sana da itaat ederiz der. Bak başta Ömer diyen sahabe efendimiz olayı anlayınca ey emir el müminin şimdi sana da itaat ederiz der.
Ölümden ne korkarsın, korkma ebedi varsın. Öyle bir ateşle yan, alem bu deli sansın. Aşkın deryası hoştur, koştur ey gönül koştur. Sakın aldanma ey can, haktan gayrısı boştur. Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile.